Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Gyno Ferro Sanol kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Gyno Ferro Sanol demir yetersizliğinde kullanılan bir demir ilacıdır. Gyno Ferro Sanol gri kahverengimsi enterik kaplı pelletler ve sarımsı portakal rengi mini tablet içeren şeffaf kırmızımsı pembe gövdeli bir kapsüldür. Her bir kutuda 30 adet kapsül vardır. Gyno Ferro Sanol yetişkinlerde ve 6 yaş üzerinde kansızlık ile birlikte olan veya olmayan gizli veya açık belirgin demir eksikliğinde, çocuklukta, gebelik ve emzirme döneminde, diyetle düşük demir alımı olan kişilerde, aniden gelişen ve süregelen kan kaybında görülen demir eksikliğine bağlı kansızlıkta, özellikle hamilelikte ve emzirme dönemindeki demir ve folik asit ve vitamin B12 desteği olmak üzere değişik kökenli demir eksiklikleriyle demir eksikliğine bağlı kansızlığın tedavisi ve önlenmesinde kullanılır. Gyno Ferro Sanol'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Gyno Ferro Sanol'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer etkin maddeye veya ilacın içeriğindeki yardımcı maddelere karşı hassasiyetiniz varsa, yemek borusu darlığınız varsa, demir depolaması ile ilgili hastalık olan kalıtımsal hemokromatoz varsa, başka hastalıklara bağlı demir birikimi olan hastalıkları yani demir birikimi bulguları olan kronik hemoliz, Akdeniz anemisi tipi kansızlık ve diğer demir taşıyan yapıların bozukluğuna bağlı gelişen kansızlık çeşitlerinden varsa, demir kullanım bozuklukları varsa, tekrarlanan ya da kronik kan nakillerinde 6 yaşın altındaki çocuklarda, 6 yaş ve üzerinde olup 20 kilogram vücut ağırlığının altında olan çocuklarda Gyno Ferro Sanol kullanılmamalıdır. Gyno Ferro Sanol'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Demir eksikliği yahut kansızlığı açıklanamayan yaşı ilerlemiş hastalarda demir eksikliği nedeninin veya kanama kaynağının Gyno Ferro Sanol ile tedavi öncesinde dikkatlice araştırılması gerekmektedir. Özellikle çocuklarda demir ilaçları zehirlenmeye neden olabilir. Gyno Ferro Sanol ile tedavi sırasında dişlerde renk değişimi görülebilir. Bilimsel yayınlara göre tıbbi ürünün kullanımının sona ermesinin ardından bu renk değişimi ya da kendiliğinden geçer ya da diş macunu ile fırçalanma veya profesyonel olarak dişlerin temizletilmesi sayesinde uzaklaştırılır. Gyno Ferro Sanol karaciğer fonksiyon bozukluğu olan hastalarda ve alkol bağımlılığı bulunanlarda dikkatli kullanılmalıdır. Şiddetli kan hücrelerinin büyümesine sebep olan kansızlık durumlarında yoğun bir şekilde vitamin B12 ile tedavi edildiğinde kanda potasyum düşüklüğü, kan pulcuklarının çökerek tıkaç yapması, izole B12 vitamini eksikliğinin sonucu olarak bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Gyno Ferro Sanol'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, kahve, çay, süt ve kola gibi içecekler gibi demirle kompleks oluşturan bitkisel kaynaklı yiyecekler içinde bulunan maddeler demirin kanama emilimini inhibe eder. Kalsiyum içeren yiyecekler ve içeceklerle birlikte eş zamanlı kullanımı demirin emilimini azaltacağından Gyno Ferro Sanol kalsiyum içeren yiyecek ve içeceklerden ayrı alınmalıdır. Gyno Ferro Sanol'un olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Gyno Ferro Sanol'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi karın bölgesinde rahatsızlık, ishal, kabızlık, midede yanma, bulantı, kusma, baş dönmesi, baş ağrısı. Bu istenmeyen etkiler sıklığa dozla birlikte artar. Tedavi sırasında demirden kaynaklanan dışkı renginde koyulaşma görülebilir. Bu durum zararsızdır. Seyrek görülen yan etkisi diş renginde değişim, uyaranlara karşı aşırı duyarlı olma ve tepki gösterme, uykusuzluk, normal dışı tepkiler içeren sinirsel reaksiyonlar, Bilinmeyen yan etkisi karın ağrısı, üst karın ağrısı, gastrointestinal kanama, dilde ve geri dönüşümlü renk değişikliği, ağız içinde geri dönüşümlü renk değişikliği. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu veya eczacınızı bilgilendiriniz. GYNOFERRO SANOL nasıl kullanılır? Gynoferro Sanol'u daima doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde alınız. Tüm yaş grupları, vücut ağırlığı ve dozlama gruplarında kullanım dozu hastanın ihtiyacına ve klinik değişkenlere göre ayarlanmalı ve takip edilmelidir. Günlük demir dozu kilogram başına 5 mg'ı aşmamalıdır. Doktorunuz tarafından aksi belirtilmediği sürece olan dozdur. Yetişkinler ve 6 yaş üzerindeki çocuklarda vücut ağırlığı 20 kilogram ve üstündekilerde bir defada alınan kapsül sayısı bir kapsüldür. Alınma sıklığı ise günde bir defadır. Yetişkinlerde ve 15 yaşından büyük gençlerde ise tedavinin başında belirgin demir eksikliği olması durumlarında yetişkinler ve 15 yaşından büyük gençler için şu dozaj önerilir. Vücut ağırlığı 50 ile 60 kilogram arasında bir defada alınan kapsül sayısı 1, alınma sıklığı ise günde 2 defa. Vücut ağırlığı 60 kilogram ve üstündekilerde ise bir defada alınan kapsül sayısı 1, alınma sıklığı ise günde 2 veya 3 defa. Uygulama yolu ve metodu ise kapsüller çiğnenmeden ve yeterli miktarda su ile birlikte alınmalıdır. Kapsüller sabahları boş mideyle yani kahvaltıdan yaklaşık 1 saat önce veya bir öğünden 2 saat önce veya sonra yeterince uzun bir süre aralıkla alınmalıdır. Hemoglobin değerleri normale döndükten sonra serumdaki ferritin değerinin takibiyle oral demir tedavisi vücudun demir depoları tekrar dolana kadar devam edilmelidir. Bu süre genellikle 3 veya 6 ay arasındadır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı GYNOFERRO SANOL 6 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastalarda doz değişikliğini gerektiren herhangi bir klinik veri bulunmamaktadır. Gynoferro Sanol'un saklanması. Gynoferro Sanol'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Bu ilacı 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında, orijinal ambalajında, kuru bir yerde ve ışıktan uzakta saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.